Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kurutma makinesi alırken yoğuşmalı mı, ısı pompalı mı, hangisini tercih etmeliyiz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde anlatacağım sizlere. Biz ısı pompalıyı tercih ettik çünkü yoğuşmalıya göre daha az enerji harcıyor, yarı yarıya. Gerçekten dikkat edilmesi gereken bir nokta. Yine yoğuşmalı elbiselere daha çok zarar verirken ısı pompalı daha az zarar veriyor. Bir diğer konu da yoğuşmalı bulunduğu odayı çok fazla etkiliyor. Ama biz yatak odamızda kullanabiliyoruz arkadaşlar. Odamızı da etkilemiyor. Bu şekilde şimdi detaylara biraz daha yakından bakalım. Performans olarak baktığımız zaman yoğuşmalı kurutma makinesi ısı pompalı kurutma makinesine göre daha çabuk kurutuyor. Yani kurutma süresi olarak yoğuşmalı kurutma makinesi önde. Gelelim diğer konuya arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz ki ısı pompalı ya da yoğuşmalı olması fark etmez. Bütün kurutma makineleri elbiselere zarar veriyor. Peki hangisi elbiselere daha az zarar veriyor diye baktığımız zaman ısı pompalı yoğuşmalı kurutma makinesine göre elbiselere daha az zarar veriyor. Bu da tercih sebebinin en önemlisi. Bu sayfanın alt kısmına doğru baktığımız zaman ısı pompalı kurutma makinesinin herhangi bir havalandırma ihtiyacı olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Yoğuşmalıda bulunduğu ortamı havalandırmanız gerekiyor. Yoğuşmalı kurutucunun da avantajları var. Fiyatı daha uygun, daha büyük kapasite, çabuk kurutma özelliği ve ısı pompalıya göre biraz daha sesi az arkadaşlar. Peki yoğuşmalı kurutucunun dezavantajları nelerdir? Duvara monte edilemeyecek kadar ağır olması, bir gidere bağlanması veya su deposunun sık sık boşaltılması, yine elbiselere zarar vermesi. Bir diğer dezavantajı da ısı pompalı kurutucuya göre iki kat daha fazla enerji tüketmesi arkadaşlar. Yani ısı pompalıyı ayda on defa kullanınca yüz T L geliyorsa yoğuşmalı kurutucuyu beş defa kullanınca aynı faturayı ödersiniz arkadaşlar. Yine ikisinde de otomatik algılama teknolojisi kullanıldığı için giysileriniz kuruduğu anda kendisini otomatik olarak durduruyor arkadaşlar. Yani üzerinde yazan süreyi kısaltıp uzatabiliyor. Son olarak ısı pompalı kurutma makinesini neden tercih ettik? Daha az enerji harcadığı için, elbiselerimize daha az zarar verdiği için ve bulunduğumuz odanın ısısını daha az etkilediği için ısı pompalı kurutucuyu tercih ettik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.